Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yarınki İzmir yarışlarının tahminlerini vereceğiz. İzmir'de iki tane şart bir yarış var ama e, çok da böyle karışık gelmedi ama dur bakalım yanılacak mıyız? Yedili plase için at soran arkadaşlar için e, yani son yarışı mükemmel olan üç numara King Leo'nun bu kiloyla bu rakiplerin yanında ilk ikiyi bozmayacağını düşünüyorum. üç numara King Leo ilk ikiye girer. İkinci aya geldiğimizde Tayların çalışmalarına, performanslarına ve orijinlerine baktığımızda iki numara Baştaner ve üç numara Easy Victory'nin biraz daha önde göründüklerini söyleyebilirim. Ancak on iki numaralı Bursa'dan gelen Trudy de fena değil. E, bu atın annesi Sedna güzel bir kısraktı, yürekli bir kısraktı. Tanıyorum, yarışlarını izledim. İyi koşabilir, annesinden kanlarını aldıysa, kan hattını aldıysa iyi koşabilir. iki üç on iki kafaya yeterli olur görüşündeyim. İkinci ayağa geldiğimizde hızlı geçmesi muhtemel bir yarış. Çünkü beş numara Son of Yavuz, dört numara Celaliye, iki numara Trojan Fly gibi hızlı atlar var. Dolayısıyla geriden gelen atların şansı biraz daha iyi görünse de kaçak atlardan beş numara Son of Yavuz'u idmanda çok beğendiğim için ve Hüseyin Şimşek'in kaçak atlara iyi bindiğini düşündüğüm için ilk şansı beş numara Son of Yavuz'a veriyorum. üç numaralı Blue Was bir yarış gördü yirmi iki gün önce Muhammed Mir Bilgin'le Kocaeli'de güzel bir kazandığı yarış vardı. En iç kulvardan girdiği aynı yarışı yapabilir. bir numara Sideli'ye kısa gelmezse sonlarda güçlü gelebilir ve bir iki yarıştır verilen ama iyi koşamayan yedi numara Line Flag'de Furkan Yüksel'le ters bir yarış yapabilir. beş üç bir yedi sırasını sizlere tavsiye ediyorum. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde arkadaşlar, yani iki numaralı Toros Dağı'nın e, maşallah çok formda, beş yarıştır geçilmiyor. E, büyük bir aksilik olmazsa yarın e, çıktığı gibi yine bitirmesi lazım. Ekürüsü de var zaten. Ekürüsü de çok kaliteli bir at. Açıkçası Kızılhan'ın Toros Dağı'nı bozmaya çalışacağı aşikar ama pek de Toros Dağı'nın temposuna uyabileceğini düşünmüyorum. Eski Kızılhan değil çünkü. O yüzden iki numara Toros Dağı'nı sizlere ekürüsüyle beraber banko olarak tavsiye ediyorum. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde kilo farklılıklarının olduğu bir yarışta açıkçası bir numara Koca olan biraz daha rakiplerinden önde görünüyor. Karataş'ta yalnız dış start çekmiş. O biraz kafama takıldı. iki numara Barlık Efe de önü isteyen, üç numara Deniz Kurdu da önü isteyen atlar. E, hatta zaman zaman Yaman Efe de. Dolayısıyla e, ters bir netice oluşabilir burada. İlk şansı yine de bir numara Koca olana veriyorum kalitesine istinaden. iki numara Barlık Efe son yarışına ben tek vermiştim grubuma. Beni hayal kırıklığına uğrattı. Sonlarda adeta duvara çarpmış gibi durdu. Bugün Tolga Yıldız da daha kontrollü koşacaktır. dört numara Meryemce de hafif kilosunun e, avantajını kullanmaya çalışacak. Mertcan Çelik de bir iki dört burada sizlere tavsiye ediyorum.
Yarış eğer inanılmaz sürate binerse, yani çok çok düşündüğümden çok daha fazla sürate biner ve önde ya sana ya bana şeklinde bir şey olursa, yani bu grubun atı gibi görünmese de elli kilosuyla yedi numara Irmak'tan da ters bir yarış gelebilir. Sürpriz seven arkadaşlar yazabilirler. Açıkçası üç numara Deniz Kurdu'nu, yani onu da yazmak istiyordum bir anda ama aynı stilde atlar var. Koca oğlan var. Barlı Kafe var. dört gün önce de iki bin metre koştu. Yani onu dışarı bırakıyorum. bir, iki, dört dediğim gibi yeterli gibi görünüyor ama çok sürpriz seven arkadaşlar yedi numara Irmak'ı da bir kenarda düşünsünler, yani yazmayı düşünebilirler. beşinci ayağa geldiğimizde iki numara Delavera iyi görünüyor. Bu King Mango'nun anne kardeşi. Güzel, hazırlıkları fena değil. Yine hazırlıkları çok iyi olan dört numara Sert Yıldırım. Ee, yeni atçı olabilir bu arkadaş. Yıldırım Sert. Kendi isminin soy ismini koymuş. Sert Yıldırım. Güzel bir ata benziyor. İtmanları gayet iyi. Yine sekiz numara Citrini e, itmanda çok beğendim. İyi koşabilir. dokuz numara Efsane Kız fena görünmüyor. Ve on numaralı Gönlü Ferah da etkili bir yarış yapabilir. iki, dört, sekiz, dokuz, on sırasını ayırt etmeden yazmanızı tavsiye ediyorum. Küçük oynayan arkadaşlar iki dört deneyebilir. Ama geniş oynayanlar iki, dört, sekiz, dokuz, on sırasını ayırt etmeden yazsınlar. Günün son ayağına geldiğimizde son yarışta çok güvendiğim ama beklediğim yarışı yapamayan dört numara She's My Baby e, bence ideal mesafesinde koşuyor. Grup da uygun. elli sekiz kilo biraz ağır gibi görünse de rakipler de hep elli iki koşacak. altı kiloyu verir diye düşünüyorum bu gruba. dört numara She's My Baby yarışın en şanslı atı. Bu sezon iki yarış gören kaliteli bir at olan Hayriş'in, bir numara Hayriş'in ilk ciddi rakibi. yedi numara Onur kısa mesafeyi buldu. elli kilo Cem Şen'le ters bir yarış yapabilir. Dikkat edin bu ata. Zaman zaman iyi yarışlar yapan bir at. Yine aynı şekilde son yarışında hem ıslak pistten hem uzun mesafeden etkilendiğini düşündüğüm on numaralı Bosnalı Kız'dan da ters bir yarış gelebilir. Muhammed Baran Çakmak'la bunlar altılıya biraz renk verebilecek atlar. Ve on bir numara Citron'da açıkçası son yarışları fena değil. Bu da iyi bir bekleme ile önde çünkü çok hızlı bir at var. on üç numara Lady Biscuit kimseye numarayı vermez. Mutlaka belli bir tempoya getirecektir yarışı. Citron'da eğer dört yüze kadar bekleyip sabırlı bir bekleme yaparsa iyi bir yarış yapabilir. dört, bir, yedi, on ve on bir sırasını veriyorum arkadaşlar. E, günün son ayında açıkçası üç numara Giallo Ragaza'nın startta kalmayacağını bilsem onu da verirdim ama standart her yarış yedi sekiz boy startta kalıyor. altmış bir buçuk kilo hem startta kalıp hem kopar gelir kazanırsa helal olsun diyeceğiz. Onu şablonumuza alamadık. dört, bir, yedi, on, on bir son ayak arkadaşlar.
Açıkçası kafamda yani yarınki İzmir bilmiyorum yani e, ben gerçi ne zaman para vermez desem <laughs> para veriyor altılı ama şart bir yarışlara bağlı ya arkadaşlar. Şart bir yarışlarda hani çok ters atlar gelirse İzmir verir. Çok ters atları da biz şablonumuza alamadık. Ya bir şey göremedik bazı atlarda. O yüzden e, birinci ayak iki üç on iki, ikinci ayak beş üç bir yedi, üçüncü ayak iki tek, dördüncü ayak bir iki dört, yeri kalanlar yedi numara, beşinci ayak iki dört sekiz dokuz on, son ayak dört bir yedi on on bir sırasını veriyoruz. Verdiğimiz şablonu küçültebilirsiniz verdiğimiz sıraya göre. E, şansın yanınızda ve yanımızda olmasını diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, hayırlı akşamlar diliyorum.